Herkese merhaba. Konumuz çinko. Bağışıklık sistemi için çok önemli bir antioksidandır. Hücre bölünmesi, büyüme, doku onarımı, yara iyileşmesi ve normal üreme sağlığı için gerçekten çok önemli. Özellikle tırnak kırılması ve saç dökülmesi gibi problemlerde şahsen çok önerdiğim bir gıda takviyesidir. Peki nelerde var bu çinko? Et, süt, peynir, yoğurt, kepekli tahıllar ve ekmekte bulunur. Ancak bizim almamız gereken doz günlük 15 mg. Bu bahsettiğim gıdalarda alabildiğimiz doz ise 7-8 mg'dır. Yılda 90 gün sadece ağızdan oral yolla bir gıda takviyesi kullanarak günlük almamız gereken dozu tamamlamış oluyoruz. Çinko alırken sitrat, oksit, asetat, glukonat formları yerine emilimi fazla ve aynı zamanda organik olan pikolinat formunu tercih etmeliyiz. Aynı zamanda çinko ile ilgili bir detay daha vereceğim. Çinko vücuttan bakırın emilimini maalesef azaltıyor. Takviye olarak çinko alırken çinko bakır karışımlarını almanızı kesinlikle öneririm. Bir detay daha vereceğim aldığım sorulardan bir tanesi. Özellikle gıda takviyelerinde, işte bu gıda takviyelerinin üzerlerinde E460, E400 gibi, 470 gibi yardımcı maddeler olduğu söylenir. Bunlar bize zararlı mı, zarar verir mi diye çok soru alıyorum. Bu üzerinde yazan E'ler Sağlık Bakanlığı ve Tarım Bakanlığı'nın onayladığı E'lerdir. Ben klinik çalışmalarını inceledim, okudum. İsterseniz bunları sizlerle de paylaşabilirim. Herhangi bir zararı yoktur. Yeter ki düzenli kullanın. İnşallah sizin için de faydalı bir bilgi olmuştur. Herkese şifa olsun. Görüşmek üzere.